Bugün on dört Mart Tıp Bayramı kapsamında Aile Hekimleri Derneğimizi ziyaret ettik. Bu sıcak misafir ev sahipliği için başkanıma ve hocama çok teşekkür ediyorum. Bugün on dört Mart Tıp Bayramı ama bayram mutluluk, neşe, coşku demektir ama maalesef e, sağlıkçılarımız bu bayramı buruk e, kutluyor. Neredeyse yapılan uygulamalar e, sağlıkçılara zulüme dönüşmüş durumda. Bunun tabii üzüntüsünü e, derinden hissediyoruz. Dünya iki yıldır çok büyük bir salgınla cebelleşiyor. E, aslında bu salgın dönemlerinde e, tıp biliminin, hekimin, sağlık personelinin, e, hemşirelerimizin ne kadar önemli olduğunu hepimiz anlamış olması lazımdı. Ama üzülerek görmekteyim ki sağlıkçılarımızın kıymetini, değerini bu yaşadığımız salgına rağmen henüz anlayamamışız. Ekonomik koşullar birçok alanda işte üç bin altı yüz yedi bin iki yüz ek gösterge haklarının hala sağlıkçılarımızın olmaması gerçekten büyük üzüntü. Pandemi döneminde Covid şüphesi olandan bile bizlerin metrelerce uzaktan kaçtığımız bir dönemde sağlıkçılarımız kendi sağlığını, ailesinin, çocuğunun sağlığını hiçe sayarak o Covid hastalarımıza müdahale ettiler. Ama biz maalesef e, balkonlardan onlar için yaptığımız alkışın ne kadar göstermelik olduğunu, ne kadar samimiyetten yoksun olduğunu e, Sayın Cumhurbaşkanımızın son demecinde e, bir kez daha görmüş olduk. Yani bu ülkenin hekimlerinin onlara yol göstermek gerçekten çok talihsiz bir şekilde üzücü. Bu ülkedeki her hiçbir vatandaşımıza biz e, beğenmiyorsan git deme lüksüne sahip değiliz. Doktorlarımıza, sağlıkçılarımız olunca hiç böyle bir hakkımız olmamalı. E, üzüntülü, üzücü bir talihsiz bir açıklama. E, ben bundan dolayı e, incinen tüm hekimlerimize de e, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, sözünü hatırlatmak isterim. Yani bu ülkenin en önemli lideri kendisini Türk hekimlerine emanet edilmesi gerektiğini söylemiştir. Böyle, bunu istemiştir. Bundan sonraki süreçte de umarız hekimlerimizin, sağlık çalışanlarımızın bu sıkıntıları giderilmiş olur. Bunu muhalefetteki bir siyasi parti olarak takip edeceğiz. İktidara geldiğimiz zamanda da bu bizim için en öncelikli çözüm bekleyen sorunlardan bir tanesi olacak.
Bu vesileyle grevde olan hekimlerimize, sağlıkçılarımıza yanlarında olduğunu belirtmek istiyoruz. Haklı taleplerinin yanındayız. Talep ettikleri haklarında ne kadar haklı olduklarını biliyoruz. Umarız şu an icra makamında, sorumluluk makamında olanlar bu sese kulak verip bir an önce bu sorunları çözer. Bu vesileyle sorunlarla da boğuşuyorsa her bir sağlık, sağlık camiasına mensup arkadaşımızın, doktorumuzun, hemşiremizin, sağlık personelinin on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Bu sorunlardan arındırılmış nice on dört Mart'larda buluşmak üzere diliyorum.
Evet, bütün meslektaşlarımızın öncelikle hekim arkadaşlarımızın, doktorların Türkiye'de on dört Mart Tıbbiyeliler Günü'nü, Tıp Bayramı'nı kutluyoruz gerçekten. on dört Mart'ın Mart'ın nasıl çıktığı da ortada. Tıbbiyeli Hikmet Boran'ın e, işgalci kuvvetlere karşı İstanbul'da ilk e, başlattığı eylemle bu tarih belirlenmiştir. Biz de vatanını milletini seven hekimler olarak on dört Mart'ı o günden beri Tıp Bayramı olarak kutluyoruz. Bu nazik ziyaretlerinden dolayı da gerçekten C H P İl e, Teşkilatı'na teşekkür ediyoruz. Bizleri e, bu ziyaretleriyle şereflendirdiler. Aile hekimleri adına kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Tabii sağlıkta zor e, günlerden geçiyoruz. Sağlıkta sorunlarımız var. Çözüm önerilerimiz var. Yetkililerin de bunlara dikkatini almak her türlü e, organda dile getirdik. Yetkililerin de bunlara bir an önce çözüm bulmasını getiriyoruz. Çünkü bu getirilecek çözümler sadece e, vatandaş memnuniyetiyle sağlıkta e, tek taraflı bakıldığı zaman bir yere varılamayacağını, özellikle sağlık çalışanlarının da içeride çok bu pandemi döneminde biliyorsunuz Aksaray'da şehitlerimiz de oldu. En çok aile hekimleri ve acil hekimleri şehit verdi. E, o e, manada da vatandaşın sağlığı açısından da özellikle bizim isteklerimizin, önerilerimizin dikkate alınmasını gerçekten e, talep ediyoruz. O manada bir farkındalık yaratmaya çalıştık. Bu on dört Tıp Bayramı'nda hatta bu anlamda bir eylem de e, yapıyoruz. Bütün e, amacımız da dediğimiz gibi ülkemizin menfaatine olduğunu düşündüğümüz şeyleri vurguluyoruz. Teşekkür ederiz biz ziyaret için, hatırlandığımız için.